1. Eş anlamlı kelimeler nedir? Eş anlamlı kelimeler, anlamları aynı veya çok benzeyen kelimelerdir. Mesela güzel ve hoş kelimeleri birbirine çok benzer, ikisi de iyi, hoş anlamında kullanılır. Büyük ve iri kelimeleri de aynı anlama gelir. Örnek cümle: Bugün çok güzel bir gün. Bugün çok hoş bir gün. Her iki cümle de aynı anlamı taşır. İkinci zıt anlamlı kelimeler nedir? Zıt anlamlı kelimeler ise anlamları birbirine tamamen ters olan kelimelerdir. Mesela sıcak ve soğuk, büyük ve küçük, uzun ve kısa. Örnek cümle: yazın hava çok sıcak olur, kışın hava çok soğuk olur. Burada kelimeler birbirinin zıttıdır. 3. Birlikte eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeler bulalım. Eş anlamlılar: mutlu, neşeli, hızlı, çabuk, temiz, pak. Zıt anlamlılar: gece, gündüz, açık, kapalı, ağır, hafif. 4. Neden eş ve zıt anlamlı kelimeleri öğreniyoruz? Çünkü dilimizi daha güzel kullanmamıza yardımcı olur. Yazarken ve konuşurken daha zengin cümleler kurarız. Mesela hep aynı kelimeleri kullanmak sıkıcı olur. O yüzden eş anlamlılar bizi çok kolay kurtarır. Son olarak, siz de aşağıya yorumlara eş anlamlı veya zıt anlamlı kelimeler yazabilir misiniz? En güzel yorumları videomda paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.